iki bin yirmi beş lisans sorusu işleminin sonucu kaçtır? Düzenlemelerle başlıyorum. Hocam ona dokunmadım, artı. on sekiz dediğimiz şey dokuz çarpı ikidir. dokuz kökten üç diye çıkar, iki içeride kalır. Artı. doksan sekiz dediğimiz şey kırk dokuz çarpı ikidir. kırk dokuz yedi diye çıkar, iki içeride kalır. Aşağıya geldim. Hocam on artı elli dediğimiz şey yirmi beş çarpı ikidir. yirmi beş dışarı beş diye çıkar, iki içeride kalır. İşlemleri yapıyorum. Hocam şurası on kök iki oldu. Burası on kök iki ise eğer ben on parantezini alıyorum yukarıya. on parantezini alırsam bir artı kök ikiymiş bölü. Aşağıyı da beş parantezini almak istiyorum. beş parantezini alırsam iki artı kök iki gelecekmiş. on ile beşi sadeleştirdim, iki kaldı. ikiyi dağıtarak yazıyorum. iki artı iki kök iki bölü iki artı kök ikiymiş. Hocam burada mecbur paydada kök kaldı. Ne yapacağız? Eşleniğiyle çarpacağız. Çarpıyorum. Hocam iki ile ikiyi çarptım, buradan dört. iki ile iki kök ikiyi çarptım, artı dört kök iki. Güzel. Sonra eksi kök iki ile ikiyi çarptım. Eksi iki kök iki. Eksi kök iki ile iki kök ikiyi çarptım. Dolayısıyla iki çarpı eksi ikiden eksi dört bölü. Aşağıda ise eşlenikle çarpma işleminde birincinin karesi eksi ikincinin karesi olur. dört eksi ikiden dolayısıyla burası da ikiymiş. Hocam eksi dört artı dördü götürdü. dört kök iki eksi iki kök iki de iki kök ikiymiş. Son kez temize çekiyorum. iki kök iki bölü aşağıda iki kaldı. İkiler birbirini götürürse cevabımız kök ikiymiş.